Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş son 6 aylık verileri irdeledikten sonra hala dolarda ısrar edenlerin anlamadığını belirterek dolarda bekleyenler neden uyanmaz diyerek şaşkınlığını belirtti ve nedenini anlattı. Piyasa analizleri medyanın en çok başvurduğu isimlerden biri olan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş son 6 ayda piyasalarda yaşanan değişimi analiz etti. Altın, gümüş, dolar ve euroda 1 Ocak'tan bu yana yaşanan değişime dikkat çeken Memiş ilginç saptamalarda bulundu. Memiş, kim neyi isterse hayat ona veriyor, önemli olan almayı bilmek diyerek yatırımcılara önemli bir uyarı yaptı. Memiş, gram altının ise 1 Ocak 2024'te 2050 lirayken 9 Temmuz 2024 itibariyle 2497 lira olduğunu kaydetti. İslam Memiş bu aylık dönemde 10.000 liram ne oldu sorusunun yanıtını ise aşağıdaki şekilde yanıtladı. 4 yatırım aracında en düşük getirinin dolarda olduğu görülürken İslam Memiş, dolarda bekleyenler neden uyanmaz sorusuyla bir uyarıda da bulundu. İslam Memiş, gram altın ve ons altın fiyatlarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Haziran ayında düşüş yaşayan gram altının Temmuz ayında tekrar yükselişe geçtiğini belirten Memiş, yılın geri kalanında gram altının 2450 Türk Lirası ile 2550 Türk Lirası seviyeleri arasında hareket edeceğini öngörüyor. Altın yatırımcılarına seslenen Memiş, ellerindeki altınları satmamalarını tavsiye etti. Memiş, gram altının Ağustos ayında 2600 Türk Lirası seviyelerine ulaşabileceğini ve yıl sonunda 3000 Türk Lirası ile 3500 Türk Lirası arasında yeni rekorlar kırabileceğini belirtti. Altın fiyatlarındaki bu yükseliş beklentisi, yatırımcılar için büyük bir fırsat sunuyor. Memiş, altın fiyatlarının her ay yeni rekorlar kırabileceğini ifade ederek, yatırımcılara ihtiyacı olmadığı sürece altınlarını bozdurmamaları gerektiğini vurguladı. Altın piyasasındaki bu hareketlilik, yatırımcıların dikkatini çekmeye devam ediyor. Memiş'in tahminlerine göre, altın fiyatlarının yıl sonuna kadar istikrarlı bir şekilde yükselmesi bekleniyor. Bu da altına yatırım yapmayı düşünenler için büyük bir fırsat anlamına geliyor. Altın fiyatlarının gelecekteki seyri konusunda dikkatli olunması gerektiğini belirten Memiş, yatırımcılara bu süreçte stratejik hareket etmelerini öneriyor. Altının güvenli liman olarak görüldüğü bu dönemde fiyatların artmaya devam etmesi yatırımcılar için önemli kazançlar sağlayabilir. İslam Memiş'in uyarıları yatırımcılar için kritik öneme sahip. Yatırımcıların bu süreçte altın fiyatlarını dikkatle takip etmeleri ve stratejik kararlar almaları gerekiyor. Memiş'in tahminleri doğrultusunda altın fiyatlarının yıl sonuna kadar yeni rekorlar kırması bekleniyor. Önceki aylarda yatırımcıya en çok kazanç sağlayan yatırım borsa oluyordu. BIST 100 endeksi son zamanlarda sert düzeltmelere sahne olurken, daha risksiz, güvenli olarak görülen mevduatlarda getiriler pozitife dönmeye başladı. Merkez Bankası verilerine göre 1 ile 3 ay vadeli mevduat faizleri 1,5 ay sonra ilk kez yükseliş gösterdi. Peki şu anda en cazip yatırım aracı mevduat mı? Borsa için takip edilmesi gereken kritik seviyeler ne? Gram altında yön yukarı döndü mü?
Dövizde düşüş görülür mü? Konuyla ilgili merak edilenleri milliyet.com.tr'ye açıklayan ekonomist Hikmet Baydar şu ifadeleri kullandı. Türkiye İstatistik Kurumu, Haziran ayı finansal yatırım araçlarının reel getiri oranlarını açıkladı. Burada çok net bir şekilde görünüyor. Mevduat faizleri TÜFE'ye indirgenmiş reel getiri açısından şu anda Haziran ayının lideri. Gerek döviz gerekse borsa ve külçe altın reel anlamda eksi getiri sağladı. Mevduatta yüksek getiri potansiyelinin net bir şekilde ortaya çıktığı belgelenmiş oldu. Son 3 aylık döneme bakacak olursak borsa daha ön plana çıkmıştı. Ancak mevduat faizi TÜFE'ye göre %2.54 oranında kazandırdı. Külçe altın, dolar ve euroda görünüm ekside. Bunun sebebi ise ülkeye sıcak para girerken, doların reel anlamda prim yapması yabancı yatırımcının kaybetmesi anlamına gelir. Mevduat hala cazibesini koruyor. Haziran ayında beklentilerin üzerinde bir enflasyon düşüşü var. Dolayısıyla reel anlamda mevduat daha yüksek bir getiri sağlamış oldu. Temmuz ve Ağustos aylarında enflasyonda daha büyük bir düşüş öngörülüyor. Bu durumda mevduat faizi hala popüler olacak. Mevduat faizinin hala cazip olduğunu söylemek mümkün. Borsa için şunu söylemek mümkün, 11.000 puan seviyeleri önemli bir direnç oluşturuyor. Orta vadeli göstergeler yönünü yukarı çevirdi. Gri listeden çıktık, makro verilerde düzelmeler var. Merkez Bankası bilançosu daha düzgün. Önümüzdeki süreçte enflasyonda düşüş trendi devam edecek. Ülkeye giren sıcak para girişiyle TL'ye yönelim arttı. Bu da enflasyonda aşağı yönlü trendi hızlandıracak gibi gözüküyor. Dövizde aşağı yönlü baskının devam ettiğini görüyoruz. Bu da enflasyonda düşüşü tetikleyecek gibi gözüküyor. Borsada yabancı yatırımcı girişleriyle birlikte 11.000 puan direncinin kırılacağını söylemek yanlış olmayacaktır. 12.000-13.000 puanlara doğru yol alacağını söyleyebiliriz. Borsada yeni bir trendin başlangıcında olabiliriz. 11.000 direncini kırdıktan sonra yeni bir yukarı trend hareketini bir aylık periyotta beklediğimizi ifade etmek isterim. Gram altın şu an için yatay seyirde dalgalanıyor. Çok önemli bir trend hareketi söz konusu değil. Birkaç gün yukarı yönlü hareketleri denedi. Orta vadeli göstergelerde yön yukarı döndü ancak burada önemli olan şu. Gram altının 2500 liranın üzerinde birkaç gün tutunması gerekiyor. Dolar TL'de aşağı yönlü hareket görülürse gram altında o zaman düşüş söz konusu olabilir. Şimdilik 2500'lerin üzerinde tutunmasını biraz daha zor görüyoruz. 2539 lira oldukça önemli bir direnç. Bu direncin denenmesini bekliyoruz. Ancak dolar TL'de aşağı yönlü hareketler bu direncin kırılamamasına sebebiyet verebilir. Dolar TL'de yön hala aşağı. Aşağı trendin bozulabilmesi için kurun 32.90 seviyelerini görmesi lazım. Şunu netleştirmek lazım. Burada da yatay bir dalgalanma söz konusu, dolayısıyla bir trend hareketi yok. Ufak tefek yanlı hareketler 32.20 lira düşbeler. Yukarı hareketlerde de 33.00'lere kadar çıkabilir. Bu bir trend hareketi değil, yatay seyirde dalgalanma olacaktır.
Reyting kuruluşlarının Türkiye'de işler yolunda gidiyor açıklamaları gelecekte not artırımı sinyali olarak algılanacağından önümüzdeki süreçte not konuları daha fazla önem arz edebilir. Bu durumda yabancı yatırımcıların Türkiye'ye girişleri dolar, TL'de satış baskısını artırabilir. Merkez Bankası bilançosu iyi durumda. Merkez Bankası artık gelen dövizi almayarak piyasada satış baskısına izin verebilir. Bu durumda dolar, TL'de yön aşağı inebilir. Milyonlarca emeklinin maaş zammının belirlenmesinin ardından en düşük emekli maaşı ne kadar olacak sorusu gündeme geldi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşlarına %24,73 zam yapıldı. Ancak kök maaşı 8.000 TL'nin altında olan emekliler bu zamma rağmen 10.000 Türk Lirası alacak. Altın fiyatları yatırımcıların radarında kalmaya devam ediyor. Geçen hafta 3 ayın en büyük haftalık artışını kaydeden ons altın şu anda düşüş eğiliminde. Yatırımcıların yoğun ilgi gösterdiği altın bu süreçte de dikkatleri üzerine çekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan veriler, Fed'in Eylül ayında faiz indirimi yapma olasılığını artırınca, ons altın Mayıs'tan bu yana en yüksek seviyesine çıktı. Ancak yeni haftaya kar realizasyonuyla başlayan altının ons fiyatı dün 2380,83 dolara kadar düştü. Piyasalar, Fed'in Eylül ayında faiz artırma ihtimalini %78 olarak değerlendiriyor ve yatırımcılar, Aralık ayında ikinci bir faiz indirimi olasılığını da fiyatlıyor. Çin Merkez Bankası'nın Haziran ayında rezervlerine altın eklemediği ve 2 ay üst üste altın alımı yapmadığı haberleri de altın fiyatlarında satış baskısını artırdı. Çin altın alımına ara verirken, Hindistan Merkez Bankası yaklaşık 2 yılın en büyük alımını yaptı. Haftanın devamında altın yatırımcıları Fed Başkanı Jerome Powell'ın kongrede yapacağı sunumu yakından takip edecek. Bu kapsamda Overseas Banking Corp'u döviz stratejisti Christopher Wong altın fiyatlarıyla ilgili yaptığı açıklamada Çin verisi sonrası altında bir miktar geri çekilme olabilir. Ama altın fiyatlarında sert yükseliş sonrası Çin'in geçici olarak alımları durdurması sıra dışı değil değerlendirmesine yer verdi. Altın fiyatları bu yıl yükselirken Mayıs ayında da zirveyi test etti. Hindistan, Çin ve Singapur merkez bankaların rezervlerini çeşitlendirmek için altın alımları yükselişi destekledi. Fed'in faiz indirimine başlayacağı beklentisi de fiyatların düşüşünde etkili oldu.